İYİ Partili yetkili isimden önemli EYT açıklaması. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkanı Profesör Doktor Bilge Yılmaz, TV100'de Pınar Işık Ardor'un sorularını yanıtladı. Yılmaz, EYT meselesine ilişkin şu ifadeleri kullandı. Bu konuda Erhan Bey de çok çalıştı. Bu konuyu çeşitli şekillerde çözmek mümkün. Benim kendi düşüncem ve grubumuzda arkadaşlarımızın üzerinde çalıştığı tek mağdur olan grup onlar değil. Onlarla beraber tüm mağduriyetleri bir arada çözüp Türkiye'de derin yoksulluğu gidermek zorundayız. Bu bilimsel olarak büyük bir paketin parçası olmak zorunda. Şimdi EYT'nin sorunu çözülecek ama bu bir bütünün parçası olacak. EYT bir problemin parçası. Ben yapmayacağım hiçbir şeyin sözünü vermem. Bakın, Türkiye'de derin bir yoksulluk var. Bu yoksulluğun sebeplerinden biri de EYT ile mağdur edilen insanlar. Bu sorun büyük bir paket içerisinde çözülecek. İlk yıl içerisinde çözülmek zorunda bunlar ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.